Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Pizza Tower'daki bütün bölümleri sıralayacağız. Ama başlamadan önce sizden küçük bir ricam var. Kanalımız aşırı düşüyor arkadaşlar. Bu yüzden like ve abone olmayı unutmayın. Ve daha fazla Pizza Tower içerikleri gelecektir. Pizza Tower bilen ilk Türk bile olabilirim. Fakat bence bu yani imkansız. Pizza Tower'ın çıktıktan bir ay sonra keşfetmiştim ben. Belki ilk Türk olabilirim ama bence değilim. Öğretici bölümü. Öğretici bölümü bence o kadar da güzel değil. Fakat güzel B. Yani öğretici bölümü sana oyunu öğretiyor. O olmasaydı yani ben oyunu bilmeyecektim. Fakat bu yüzden P'ye koymalıyım yani. O olmasaydı ben de oyunu bilmeyecektim. John Gutter alıştırma yaptığımız ilk bölüm. Şarkısı mükemmel. Bölüm birazcık düz, düz değil de yani azıcık böyle patik atlı patik atlı. Yani sonunda yukarıya çıktığımızda birazcık zorlanıyorsun ilk başta. Fakat sonra alışırsın. Yani bu bölümü de P'ye koyarım ben. Bu bölümde 15 milyon kere P yaptım çünkü. Pizzascape. Ben Pizzascape'i pek sevmiyorum fakat yine de güzel bir bölüm. A'ya koyarım. Antik peynir kötü. Baya kötü, baya kötü. Blood Source Dungeon. Blood Source Dungeon yani. Pepperman. Şimdi ilk boss kategorimizde ise saldırılar klasik. Yani her oyunda adamın yapacağı saldırı işte. Yani bir boss'un yapacağı saldırılar. Yani saldırılar çok basit. Fakat yani ikinci bölümü var. Yani sollardan sağlardan heykeller geliyor. Yani bu sanatkar bir boss. Yani B. Saldırılar yani diğer oyunlarda da yapılan şeyler. İkinci kattaki ilk seviyemiz Oregano. Yani Oregano çölü. S abi, Oregano en iyisi. Yani ikinci katın en iyi bölümü. İkinci katın en iyi bölümü demeyelim de en iyi ikinci bölümü diyelim. Çünkü bundan daha güzel bir bölüm var. Daha güzel bir bölüm derken bundan kastetmiştim. Bu birincisi. Ben çiftliği çok sevmiyorum. C. Fast Food Salon güzel. S. Güzel yani, güzel bölüm. Yani şarkısı olsun güzel. Çiftlik düz getiriyor bana ya. İkinci katın boss'una geldiğimizde Vigilante P abicim. Vigilante güzel. Güzelsin, hoşsun. Krasko S. Kraskow'da yani bazı mekanikler var. Güzel. Onlar pek ayrıştırılması lazım. Gnome Forest. Everybody wanna be a superstar. Neyse. Deep Dish. Abi ben her bölümü de P'ye koyuyorum he. Ben bu oyunu çok... Bir dakika. Ekstra bir seçenek olmuyor mu ekstra? Özel bir seçenek ekledim arkadaşlar.
Neyse. Pepino ve Noise. Güzel. S. Doise. A. Taş kullanıyor. Pig City en iyisi. Dur. En iyisi. Güzel bölüm. Aşırı. Peppy World Factory. Eskiden bunun hakkında bir videom vardı arkadaşlar. Peppy Pizza Tower'da bölümleri sıralıyordum. Fakat yani orada artık eskimiş yani artık yeni sevdiğim bölümler çıkmış. Peppy World Factory'yi tam C'ye koymuştum. Bölüme yanılmışım. Bunu P'ye koymalıyım. Yani S'ye koyacağım ben. Oh shit, tabii ki de güzel. Aynısı güzel. Müziği aşırı iyi. Refrigeratör, refrigeratör, freezatör. Gerçi ona bok gibi isim. Bu yüzden bölüm nerede? Heh. Bu yüzden yani S'ye koyuyorum. Neden? İsmi çok saçma. Yani siz abi diyebilirsiniz ki abi isminden mi bölümü yargılayacaksın? Hayır. Bölümün bazı kısımları çok sıkıcı abi. Bak sahte Pepino. A. Pizza Scare. P. Don't make a sound. D. War. P. Pizza. S. Crumbling Tower of Pizza da S. Şimdi sıra iki yan bölümlere bakacağız. Secret'lar. Secret bölümü, yani oyundaki bütün secret'ları içeren bölüm. Keşke farklı secret'lar da olsaydı, güzel olurdu. S'ye koyarım ve Cadılar Bayramı güncellemesine gelen Trick or Treat. Bunda kaç hakkında bir bölüm yapmıştım. Bu da yani güzel bir bölüm. Sıralamamız bitmiştir arkadaşlar. Bazı bölümler vardır. Yani bir de cyop bölümlerine bakalım istiyorsanız. Abi harbiden de cyop bölümleri var. Bununla ilk sıralama yapan Türk benim arkadaşlar. Golf 2. Golf 2 mükemmel. Golf 2 izledim. Idaho mükemmel abi. Idaho aşırı iyi bu arada. Gerom şehri oynamadım, bilmiyorum. Bir bok bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. Mayıs kanalı biliyorum. A. Bu ne? Bunu görselinden tanıyamadım. Bu görseli güzel. Bunu bilmiyorum. Cumulus'u biliyorum. Bunu D'ye koyuyorum. Biliyorum da. Kung Fu Hayya diye bir bölüm işte. Bunu da A'ya koyarım. Sarı şehir B. Gizli laboratuvar B. Pia B ne? Bu sanki Wagoland'daki bölümü andırıyordu, neyse. O bölüm şeydi ya galiba. Bunu bilmiyorum.
Bunu evet, bunu biliyorum. Peppino's Pizza mı? Yani sahte Peppino'nun çıktı ya, bu aşırı güzel bölüm. Bunu oynamadım. Bunu oynamadım. Bunu oynamadım. Bunu oynamadım. Bunu oynamadım. Bunu oynadım. Yani oynamadım da izledim. Bayağı güzel bölüm. Bunu da oynamadım. Bunu da oynamadım. Fortress güzel. A'ya koyarım. Bilmiyorum. Bahçe. Cehennem yok. Inside. Bu korku bölümü sanırım. Orman. Hayır. Bilmiyorum. Şehir. Hayır. Daha hayır. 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 Hepsini oynamamışım bölümün. Çoğunu bilmiyorum. Hayır. Ha bak, bunu oynamışım. Bunu bilmiyorum. Bunu bilmiyorum. Bunu biliyorum. Fakat o kadar da kötü kötü yani. Popoy Bao. Bu Water Tower'dan. Diğer gerçi 3 tane şey de Water Tower'dan. Sıradaki bölümlere bakalım. Pizza Party güzel değil çünkü yani pizza bu kötü. Bu da kötü. Abi ekran sığmıyor ki, ne yapayım? Bunu bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. Ben çoğu bölümü bilmiyorum zaten cyop'taki. Fakat Water Tower'ı aşırı severim. Bunu biliyorum. Sıralama bu kadar da. Hem normal Pizza Tower bölümlerini hem de cyop yani seviye editördeki bölümlerine baktık arkadaşlar. Golf 2 var. Idaho Volcano en iyisi bence buradaki. Hatta bunu golfün yanına koyalım. Mükemmel olur. Mükemmel abi. Bak, Idaho Volcano en iyi cyop seviyesi. Volkanın içine giriyorsun abi. Volkanın içine. Peppino da oradan fırlıyor. Bütün şehir böyle şey oluyor. İsterseniz arkadaşlar, yani Pizza Tower'ı bilmeyenler için en iyi oyun arkadaşlar. 2 boyutlu 2023 oyunu için. Bence bu bölümü oynamalısınız. Yani bu oyunu oynamalısınız. Çok güzel bir oyun. Neyse arkadaşlar. Bugün sizlere cyop bölümleri ve normal bölümleri tanıttık. Like atmayı ve abone vermeyi unutmayınız. Yani birazcık şeyli kumarcık oldu da yani. Hem abone olmayı hem like atmayı unutmayınız. Hadi görüşürüz.